Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir oyuncularından yeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Oyuncularımız bugün set sonrası yakınlarıyla buluştular ve tabii ki setin artık son günleri, sezon finali yaklaşıyor ve artık son sahneler çekiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sezon finali çekimleri Suriye'de de devam edecek. Boran'ı kaza yaptıran şoförü bulmak için Şahin ve Cihan Suriye'ye gittiler fakat şoförü ölü olarak bulacaklar. Birileri onlardan önce davranmış ve şoförü öldürmüş. Bakalım Boran cinayetinin üstü ne zaman açılacak ve nasıl bir sezon finali yapılacak? Herkes çarpıcı bir sezon finali çekildiğini söylüyor. Tabii tüm haber ve detayları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.